Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yavuz Ağıralioğlu, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli'nin İyi Parti'ye komşuluk çağrısı yapmasıyla ilgili, İyi Parti ya da muhalefet eğer mutsuz seçmenin önüne yeni alternatif koymazsa seçmen iktidara yönelir, dedi. Yavuz Ağıralioğlu'na, M H P'nin komşuluk çağrısına nasıl bakıyorsunuz, diye sorduğunu belirten sunucu Kübra Apar, onun verdiği cevabı programda paylaştı. İktidar olacak muhalefet partileri iktidardan umduğunu bulamayan seçmenin umudunun adresi olmalıdır. Hedeflerini tutturamamış seçmenine ve milletine vaat ettiği zenginlik, özgürlük ve adaleti gerçekleştirememiş iktidar rakibiniz ise iktidarın memnun edemediği seçmenin güvenini kazanmak gerekir. Yani parti ile değil seçmen ile ittifak yapabilmeyi başarmak muhalefetin vazifesidir. O arada seçmen hassasiyetleri ve oy davranışları ile ilgili beş yıl boyunca uyardım ve maalesef haklı çıktım. Seçmen iddia sever, irade sever, meydan okuma sever, yapabilme kabiliyeti sever, yönetebilme mahareti sever, kurallı ve erdemli mücadele sever, ahlaki üstünlük sever, şüphe duyulacak bir siyasi birliktelik gördüğünde seçmen meçhul bir akıldansa malum deliliği seçer. İyi Parti ya da muhalefet eğer mutsuz seçmenin önüne yeni alternatif koymazsa seçmen iktidara yönelir.